Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da biliyorsunuz taş, başucumuza konulması için kokusuz. Bunlar gerçek Himalaya tuzlarımız. Bakın. Festivaldeyiz arkadaşlar. Çok güzel. Böyle. Şöyle. Tuzum. Bunu da böyle taş değirmende öğütüyorlar. Kristal kaya tuzu arkadaşlar. Bunların adı ne ablam? Ne ablam? Ne lambası?
Tuz lambası.
Tuz lambası ha. Bu da tuz lambası arkadaşlar. Bekliyoruz inşallah. Biliyorsunuz astıma, bronşite iyi geliyor değil mi? Astıma, bronşite iyi geliyor bu tuzlar. Festivalden kareler arkadaşlar. Burada da baharatlarımız. Yüzlerce baharat çeşitleri gelmiş. Evet, Kahramanmaraş. Biber salçasının kilosu ne kadar? Biber salçasının kilosu ne kadar? Varsa 300 mü?
4 kilo 1000 lira.
Evet. Evet arkadaşlar. Burada da zeytinlerimiz var. Zeytinler çok güzel. Binlerce zeytin çeşidi getirmişler festivale. Yağ. Evet, kokoreç. Çağ kebabı, kokoreç. Bakın. İçli köftelerimiz çok güzel. Festivalden. Sadece bu da lahmacunumuz yapıp koymuşlar burada. Bu da ayranımız organik. Bu da Hatay kağıt kebabımız var burada. Kebabımız. Yani sadece ben değil, herkes çekiyor arkadaşlar. Şöyle size kareleri göstereyim. Burada da tespih çeşitleri var. Kokulu andız tesbihi de var bakın. Evet, gerçekten de kokuyor. Burada da andız pekmezi. Keçi boynuzu arkadaşlar. Belki aramızda bilmeyenler vardır. Keçi boynuzu. Keçi boynuzu kilosu da 200 lira arkadaşlar. Çok güzel ama. Pekmez çeşitlerimiz. Şöyle. Bakın.
Bu bu bak. Bu.
Böyle çeşitleri koymuşlar. Çok güzel.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Ondan koyma, tamam, iki tane.
Neden? Baba ne diyeyim sana? Ha bunları yiyecek misin? Bunun 8 ay ömrü var senin, benim bu kadar garantim yok.
Evet, Gümüşhane.
Bal çeşitleri arkadaşlar. Özlü balmış. Peynir çeşitleri arkadaşlar. Tulum peyniri, bütün peynir, otlu peynir, otlu peynir, tereyağlar, her şey var. Bu da çok güzel. Bu da
Kuymak yapılandan mı?
Beşik özü. Evet, Trabzon'muş burası. Trabzon tereyağı arkadaşlar. Evet, aynen. Memleketimin tereyağı.
Açık örgülerden yok.
Bu da örgü.
Tek yapayım bunu.
20 21.
Size Trabzon ekmeğini de göstereyim arkadaşlar. Fındığı gelmiş, çayı gelmiş. Şöyle baştan başa bir göstermek istiyorum. Festivalden, Tokat Festivali'nden selamlar. Bu da eskiden vardı ya böyle. Çok güzel.
Abi fiyat ne kadar?
50 lira. Yiyemezsen boşa para.
20 lira, çok uygun. Şeker, Osmanlı şekeri bu da arkadaşlar. Ben öyle biliyorum. Evet, tarihi Osmanlı doğruymuş.
Bunlar da mı aynı para? Onlar 20.
20 lira böyle sürüyor, çocuklara veriyor. Ücretiyle bedava bir şey yok arkadaşlar.
Alıyor musun?
İyi günler diyorum. İyi günler.